Öncelikle hoş bulduk. Burada olmak mutluluk verici. Altınordu Spor Kulübü'ne bu altılı turnuvayı bize imkanı sağladığı için teşekkür ederiz. Çocuklarımız hava da çok güzel, çocuklarımız da çok güzel. Müsabakalar da çok güzel bir şekilde devam ediyor. Tekrardan ben teşekkür ederim Altınordu'ya sizlere emeklerinizden dolayı. Her maç bir katkıdır. Takımların isimleri hiçbir zaman önemli değil. Saha içerisinde kaldıkları süre boyunca, burada bulundukları süre boyunca her zaman oyuncularımıza artı bir değer olduğuna ben inanıyorum kendi şahsım adına. Tekrar söylediğim gibi Altınordu Spor Kulübü'ne de buradaki imkanları bu oyunculara sağladığı için teşekkür ediyorum. Herkesin de emeğine sağlık.
Kesinlikle, kesinlikle gelişimine bir katkı oluyor. Hava güzel, zeminler çok iyi. Futbolda gayet istediğimiz seviyede, istediğimiz şekilde gidiyor. Hem çocukların bu seviyelerde, bu hem yurt dışından gelen 11 Teams takımının da turnuvaya keyif verdi. Şu anda her şey çok keyifli gidiyor, mutluyuz. Yani istek ve arzuları turnuvaya iyi başladık. Üçüncü bölgede üretkenlik anlamında eksiklerimiz var. Skorda bulduğumuz anda gerçekten gayet keyifli olacaktır.
Öncelikle bu organizasyonu düzenleyen Altınordu Spor Kulübü'ne, Sayın Mehmet Seyit Özkan'a çok teşekkür ederim. Her zaman geleceğin futbolcularını geliştirmek adına hem Türkiye'nin en iyi takımlarını hem Avrupa'da belirli ölçüde yükselmiş takımlarla bize bu şans tanıdığı için teşekkür ederim. Çocukların gelişiminden çok memnunuz. Öncelikteki hedefimiz çocukların farklı atmosferlerde, farklı takımlarla mücadele etmesi. Çünkü bu yaş grubunda ne kadar çok fazla maç oynanırsa hem oyuncunun zihinsel hem fiziksel olarak gelişebileceğini düşünüyoruz. O yüzden gayet memnunuz. Her zaman da zaten bütün turnuvalara katılıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Erstmal vielen Dank für die Einladung, dass wir hier sein dürfen. Das ist ein tolles Turnier, was auf die Beine gestellt worden ist, mit vielen guten Mannschaften, Nachwuchsmannschaften und was richtig toll ist, auf einer ganz klasse Anlage, tolle Plätze, ein toller Rahmen. Also gebührt unserer Dank zurück, weil es wirklich ein Top-Event ist für unsere Jungs auch. Sie sammeln Erfahrung, sowohl als Spieler als auch als Mensch, um auch zu sehen, was es heißt, mit anderen Kulturen, interkulturell sich weiterzubilden und auch miteinander sich zu vernetzen. Wenn sie dann trotz sprachlicher Barrieren sich dann miteinander trotzdem austauschen, Fairplay-Gedanken zu leben, das sind so wertvolle Erfahrungen und das ist toll hier.
Tesislerde gerçekten böyle bir turnuva düzenlediğiniz için sizlere öncelikle teşekkür ederiz. Oyuncularımızın gelişimi için, gelişimi adına gayet güzel bir turnuva. Özellikle profesyonel takımlarımızın altyapılarıyla mücadele etme fırsatı buluyor çocuklar. Turnuvada geçen, emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ederiz. Çocuklar özellikle tesislerde bu sahada olmaktan gayet mutlular, gayet keyifliler. Onların da yüzlerinden, gözlerinden okunuyor zaten bu mutlulukları, keyifleri. Amacımız eğlenmek tabii ki. Skor ikinci planda bizim için. Gelişim ve eğlenmek.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Öncelikle bu turnuvayı düzenlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi kusursuz dört dörtlük bir turnuva, bir organizasyon. Önemli olan buradaki çocuklarımızın gelişimi, onların eğlenmesi, skordan çok biz oyuna bakıyoruz. Çocuklarımız güzel oyun oynuyor, eğleniyor, sonucunda da keyif alıyor. Biz de keyif alıyoruz onları öyle gördüğümüz zaman. Şu an için her şey çok güzel gidiyor.